Çok kısa sorayım. Beşiktaş son dört maçını kazanamadı.
We cannot win our last four matches.
Sezon başına oranla çok farklı bir profil çiziyor hem saha içinde baktığımızda.
Comparing with the beginning of the season, on the on the pitch, we are showing a different profile.
Sorun nedir? Hem oyundaki e, sorun nedir onu sormak istiyorum.
What's what's the problem in the game?
Bugün maça iyi başladık. Özellikle ilk on dakika istediğimiz gibiydi. Golleri yedikten sonra oyunun içine giremedik. İkinci yarıda üç ikiyi yapmayı istedik. Çok büyük olmasa da fırsatlar bulduk Ciro'yla ve Milot'la. Geçişlerden savunmasız, e, bir şekilde iki gol yedik. Alanları bizden rakibimiz daha iyi kullandı. Duran topları iyi savunma, savunamadık. Daha agresif olmalıydık. Maçtan önce de demiştim ikinci toplar, dönen toplar bu maçta belirleyici olacak diye. Biz istediğimizden, yapmamız gerekenden daha fazla dönen top, e, kaybettik. Daha fazla dönen top alamadık ve sonucunda da kaybettik maçı.
Beşiktaş'ın milli arada rakiplerinden çok daha fazla izin yapması konusunda bazı e, tartışmalar, eleştiriler var.
In the national break, uh, there has been some criticism about the days off in the national break.
Hoca bu tartışmalarla ilgili ne düşünüyor? Bunu merak ediyorum.
What you, what do you want to say about that?
Bu planlamada, izin konusundaki planlamada kendisi ve ekibinin bir hata yaptığını düşünüyor mu?
You know, about the days off. Uh, do you think that you and your staff made a mistake about the days off?
Teşekkür ederim.
Ben dokuz senedir hocalık yapıyorum. E, bu konuyla ilgili hiç bir yorum duymamıştım. Her takım buna ihtiyaç duyar. İzin konusu oyuncuları taz-, tazeleme konusudur. Bu taze, tazelenme de dinlenmeyle gelir. Feyenoord'da ya da Rangers'ta yaptığımdan daha farklı bir şey değil bu. Diğer takımların yaptıklarından da aslında çok farklı değil. Ama yenildiğiniz zaman, kayıplar olduğu zaman bunlar kullanılır. Ben bu şekilde yönetiyorum takımımı. Fiziksel gelişim ve fiziksel durumlarla alakalı. İzin çok ve izinleri çok fazla verme konusuyla alakalı da bu konuya ben karar veriyorum. Yani yirmi yıldır olan şey bu.
Hocam iki duran toptan gol yediniz.
We conceded from two set pieces, and we could not be, we are, we were not good offensively.
E, Duran topları da etkili kullanamadınız. Özellikle on ikinci ve on yedinci dakikada Beşiktaş Göztepe'den inanılmaz bir baskı yedi.
And between the thirteenth and seventeenth minute, we had a big pressure from Göztepe.
Orada puan kaybının sinyalleri vardı. Buna karşın Musrati'yi oyundan aldınız ve yerine Ndour'u ver-, oynattınız.
And after we changed Musrati with Ndour, Ndour was worse.
Ndour daha etkisizdi. Israrla Salih'i ve Can'ı hiç kadroda düşünmemenizin sebebi nedir?
We, what, why, what's the reason that you are not using Can?
Teşekkür ederim.
Bu konu hakkında kimi kullandığım ya da kimi kullanmadığım konusu hakkında artık konuşmak istemiyorum. Ben kararlar veriyorum. Bu kararlar bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor. Bazen yaptığımız değişiklikler olumlu oluyor, bazen de olumsuz sonuçlanıyor, negatif sonuçlanıyor. Bizim işimiz kararlar vermek. Kararları da önceden düşünüyoruz ne olursa diye. Bu kararları bir şeyleri yapmadan önce veriyoruz. Bunlar bazen takıma yardımcı oluyor, bazen de olamıyor. Hocalık böyledir ve hiçbir zaman da bu değişmez.
E, hocanın imza töreninde bir açıklaması vardı.
The way that you signed, you said, uh, the only thing I know is winning trophies.
Benim tek bildiğim şey şampiyon olmak demişti ve bundan anlarım diye de belirtmişti.
I understand from that, you know.
Bugün e, Flash'ta yaptığı açıklamada ligi kırk altı puan geride bitirirseniz şampiyonluktan bahsedebilir misiniz diye bir açıklama yapmış.
And today, uh, you said if you finish the league uh, minus forty-six points, forty-six behind, you know, uh, how you can speak.
Bu iki açıklama arasındaki e, fark nedir acaba?
Ben aslında çok fazla zafer kazandım dedim. Diğer türlü bir şey söylememiştim. Buraya zaferler kazanmaya geldiğimden bahsetmiştim. kırk altı puan geride kalma konusuyla alakalı olarak da bu şampiyon olmak için iyi başlamanız gerekiyor. İyi bir başlangıç yapmanız gerekiyor. Hoca olarak ve oyuncu olarak benim ne kadar zafer kazandığıma lütfen bakın. Maç, e, maçlardan önce ya da sezondan önce şampiyonluk konusunda konuşamazsınız. Her maç performans göstermeniz lazım ki e, sezonu kazanabilirsiniz, şampiyonluğu kazanabilirsiniz. Bu zaferlerden konuşmak yerine e, Mart'ta Nisan, Mart ve Nisan aylarında oralarda olmak önemli. Ben konuşmayı aslında çok da fazla sevmem. Sahada takımımla birlikte performans göstermek isterim. E, sahada yaptıklarım ile e, performans göstermek performans göstermek isterim. Konuşmak ile e, şampiyon olmak, şampiyonluk hakkında konuşmakla şampiyon olmanın arasındaki fark da budur. E, geçtiğimiz maçlarda biz e, bu performansı gösteremedik. Bu gerekli performansı gösteremedik. Şampiyon olacağız da demedim ben. Şampiyon olmak için şansımızı zorlayacağız. Şampiyon olmak için elimizden geleni zorlayacağız dedim. Ve bunun için maç maç gitmeniz gerekiyor. Bunun için iyi başlamanız gerekiyor. Bu olmadığı zaman da, bu devam etmediği zaman da puan olarak tabii ki geride kalıyorsunuz. E, zaferler konusuyla alakalı olarak da ben bunu dedim. Zaferleri sezon sonunda kazanırsınız.
Ee, Türkiye Ligi'nde hocam on üç puan geriden geldiğinizde şampiyon olma şansınız yoktur.
In the in the Turkish league, when you come from thirty-six points before behind, you know, you have no chance to win the title.
Türkiye gerçeğidir bu. Siz e, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
It's the reality of country. What do you think about that?
İkincisi de hedeflediğiniz yerde misiniz?
And the second thing is, are you where you aimed?
Neyi hedeflemiştiniz Beşiktaş'a gelirken?
You know, what did you target?
O, o duruma gelebildiniz mi?
What did you?
Haklısınız, haklı olduğunuzu düşünüyorum. on üç puanlık fark çok büyük bir fark. Liderin on üç puan gerisindeyiz. İstediğimiz yerde değiliz. Bununla tabii ki de yüzleşmemiz gerekiyor. Benim sorumluluğum olan bir konu. Ee, bunun bir bahanesi yok. Sporda bazen kazanırsınız, bazen de zor anlar yaşarsınız. Ee, ben de bu konuyla alakalı sorumluluk alıyorum tabii ki de. Hem iyi zamanlarda hem kötü zamanlarda sorumluluk almanız gerekir. Şu anda da iyi gitmiyoruz. Ee, bu da benim sorumluluğum içerisinde bir şey.
Şampiyonluk yarışından koptuğunuzu düşünüyorsanız yeni bir hedef belirlediniz mi?
If if you think that we are out.
Henüz dışında değiliz.
No, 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 we're not out yet. It's gonna be difficult, but we're not out.
Evet, zor. Konu zor ama benim doğam bu.
You know, it's not my, my nature to, <laughs> to concede.
Biz devam edeceğiz. Asla bırakmayacağız. Ben hem oyuncu olarak böyleydim hem hoca olarak da böyleyim.
You know, we will fight and we will go continue.
Ben hiçbir zaman pes etmem.
It's not, you know, we're never gonna.
Pes etmek istemem.